Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli Dadaşlarla buluşacak. Doğu'nun başkenti Erzurum'da seçmene seslenecek. Aday belli, karar net sloganıyla sahaya inen Bahçeli yirmi beş Eylül'de Erzurum'a geliyor. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli Sivas'ta başladığı seçim mitinglerinin dördüncüsünü Erzurum'da gerçekleştirecek. Bahçeli bu kapsamda yirmi beş Eylül'de Erzurum'a geliyor. Miting pazar günü gerçekleştirilecek. Ev sahipliğini ise istasyon meydanı yapacak. Devlet Bahçeli saat dört sularında dadaşlara seslenecek. Geri sayım sürerken mitinglerin Erzurum etabı için hazırlıklar son sürat devam ediyor. Dadaşların büyük bir sabırsızlıkla beklediği büyük buluşma için her ayrıntı düşünülüyor. M H P'nin Erzurum İl Teşkilatı ise mesai kavramı gözetmeksizin çalışıyor. Bahçeli'nin mitingine on binlerin akın etmesi bekleniyor. Bir yandan heyecanlı bekleyiş sürerken gözler pazar günü yapılacak olan mitinge çevrildi. Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen de sosyal medya hesabından mitinge ilişkin açıklama yaptı. M H P Erzurum İl Teşkilatlarıyla bir araya gelindiğini söyledi. Yapılacak çalışmaların masaya yatırıldığını ifade etti.